Duada birini vesile etmek. Vesile, sözlük anlamıyla kendisiyle başkasına yaklaşılandır. Talep edilene yakın olmak ve ona arzuyla varmak anlamına gelir. Şer'i ıstılahta ise Allah katında yüksek bir derece elde etmek, bir fayda sağlamak veya bir zararı savmak suretiyle ihtiyaç gidermek veya dünya ve ahirette arzulanan bir şeyi elde etmek için Allah'a ve Resulüne itaatte bulunup salih amel işlemek suretiyle Allah'a yakın olmaktır. Allah'a tevessülde bulunmak ancak O'nun çizdiği sınırlar içerisinde mümkündür. Dua ederken Allah'ın isimleri ve sıfatları vesile edilebilir. Bununla ilgili olarak Rabbimiz Araf suresi yüz sekseninci ayette "Güzel isimler Allah'ındır. Onlarla Allah'a duada bulunun" buyurmaktadır.
فادعوه بها وذروا الذين
Ayetten de anlaşılacağı gibi Allah'a isimlerinden veya sıfatlarından biriyle tevessülde bulunmak, Allah'ın sevip hoşnut olduğu amellerdendir. Bu nedenle Allah Resulü bu tevessül türüyle tevessülde bulunmuştur. Bir Müslüman, Peygamberin sünnetine uyarak yaptığı salih amellerini vesile ederek de Allah'a dua edebilir. Ancak birisini ya da bir varlığı Allah katındaki değeri sebebiyle vesile etmesi, onu araya koyarak dua etmesi caiz değildir. Kıtlık zamanı Ömer radıyallahu anh, Abbas bin Abdülmuttalip'le yağmur duasına çıkarak şöyle dua etti. Allah'ım, sana peygamberimizle tevessülde bulunurduk. Sen de bize yağmur yağdırırdın. Şimdi sana peygamberimizin amcasıyla tevessülde bulunuyoruz. Bize yağmur indir. Hadisin ravisi yağmurun indiğini bildirmiştir. Sahabenin Peygamber aleyhisselamın vefatından önce kendileri için dua etmesini istedikleri ve böylece onun duasıyla Allah'a yakın olmayı umdukları anlaşılıyor. Daha sonra Peygamber Allah'ın rahmetine kavuştuğundan kendileri için dua etmesini Peygamberin amcasından istemişlerdir. Yani Peygamberimizin vefatından sonra dualarında Peygamberimizi vesile ederek ve onun hürmetine Allah'tan istekte bulunmamışlardır. Şayet böyle bir sünnet olsaydı, elbette bu herkesten önce sahabe tarafından yapılırdı.
Salih kimselere seslenerek onları çağırmak Allah'ın dininden değildir. Bunlar tevhide uymayan, büyük şirk kapsamına giren fiillerdir. Bir kimsenin "Ey seyyidim filan, ey şeyhim falan, elimden tut, şu sıkıntımı gider" gibi sözler sarf etmesi veya onlardan, gıyabında onlardan himmet talebinde bulunması asla caiz değildir. Vesile hususunda yanlış anlaşılan ayette Cenab-ı Hak Maide suresi otuz beşinci ayette "Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve ona doğru vesile arayın" buyuruyor.
وجاهدوا في سبيله لعلكم
Bu ayeti yanlış anlayanlar, bir takım insanların ve varlıkların vesile edilebileceğini iddia etmektedirler. Bu ayette vesileden murat, taat ve hoşnut olduğu amellerle Allah'a yakın olmaktır. Müfessirler bu konuda ittifak etmişlerdir. Oysa bazı kimseler bu ayeti, Allah'a yakın olduğuna inandıkları zatları Allah'a ulaşmak için vesile etmeye delil getirmektedirler. Oysa Allah'ın emrettiği vesile, müfessirlerin ittifak ettiği gibi salih ameller vasıtasıyla Allah'a yakın olma talebidir. Bunun dışındaki anlayış, Allah'ın kelamını tahrif etmektir.